Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Lautar. Town of Salem Coven All Any'de yeni bir video ile beraberiz. Bugün rolümüz Jester. Uzun zamandır Jester oynamamıştık. Çok tatlı oldu, çok güzel oldu. Hadi bakalım. Umarım ölmem ilk gece. Ne claimleyelim? Bekleyelim, bekleyelim. Zippy. Solo C L game. <laughs> Hadi bakalım. Zippy D Coven Leader. Night one. Night two. Haydi bakalım. dört Retro claimlemiş. bir Survivor claimlemiş. on Doktor claimlemiş. Ya umarım gerçekten C L game'dir de birisi witchlenir. Aga be. Aga be benim Jester kardeşim. Ah be benim Jester kardeşim. Mirasını ele alıyorum. Beraber başaracağız. Şöyle yapalım. Hmm, Poisoner game. You were Hypnot. I'm solo. <laughs> Aga be. Aga be. Bir de ayrıldı, iki de ayrıldı. Maf have Hypno. Let me find them. Hadi kardeşim verin. Verin. Oy verin. Mayor. Reveal please.
<laughs> Aga be. Ay ay. Bu gece ölür müyüm peki arkadaşlar? Bu ne? Herkes ayrıldı. dört retriydi. Hadi bakalım. Witching nine. They are werewolf diyeceğim. Umarım werewolf kill olur. Ve umarım ben olmam o. Güzel. Juggernaut ya da werewolf varsa hadi bakalım. Kim öldü? Mary Johnson yediyi öldürdüler. Kim öldürdü? Ee, on ikide şey var mı? Witching on iki on two nine değil. seven. They are Godfather. Hadi bakalım. Ah be Medusa. Tamam, solo olmadığım belli artık. <laughs> No last will. Harika bir will. Hadi bakalım. Aslında öyle gerçekten C L oynarken böyle oynasam demek ki asmayacaklar. Jester olduğumu direkt düşünüyor herkes. <laughs> Hmm, on dörtte doktormuş. <laughs> Aslında güzel egze oyunu değil mi arkadaşlar? Harbi kaldıracak mısınız?
<laughs> Yes, I'm C L. I told you. Guilty. Şöyle yapalım. Abi harbiden astırdı. Düşünsene gerçekten Godfather çıktığını. <laughs> Şu an mafya ise mafya gerçekten beni öldürür bu gece. Vampir mi? That was my target. So bitten. Hadi bakalım. Night three. Witching. Nokta nokta. On to on bir. They are werewolf. Hadi bakalım. Ya da dur ya, bana, bana kim şey yaptı? on dört. Şöyle yapalım. on dört hayatta mı? Ölmüş. Mecbur beşi yapacağız. So we are three we coven now. I offer to Mafia. Let's hang Vamp, which is five. <laughs> Can you hang me please?
Ee, on, on bir, on üç. You can hang me tomorrow. on, on bir, on üç, Mafya. This is last vampire. Ya umarım Jester değildir ya. Bu ne claimledi bu arada? <laughs> G G, well played Jess. Hadi bakalım. They are Juggernaut. Hmm. Bu arada altı ve dokuz hmm, Coven. Şöyle yapacağız. altı, dokuz, Coven. Şu an Coven versus Mafia. Kime yardım etsem? Tabi ölmezsem o da var. Ölmedik. Uuu, dokuz ölmüş. They are Mafioso.
<laughs> Jest is best. Hmm. Lan. E yardımcı olduk yani. <laughs> Aga be. Çok garip bir Jester oyunu oynadım. <laughs> Tamamen troll, eğlendim. Ama şöyle güzel oldu. O kadar belliydi ki Jester olduğum. Mafya bana saldırmadı Jester olduğumu bildiğim için. Ve ben mafyaya şans eseri... I can't. Hmm.
Yani işte dediğim gibi e, Jester olduğumu çok belli edince bu da bir Jester oynama taktiği. Mafya sana saldırmıyor. Ve böylece e, sen de onları şey yapmadığın sürece on bir Amne konsikmiş bu arada. Amne beni şey yaptı. Çek, e, konsik beni çekledi. Bu arada doktoru da çeklediler. Legit doktor dedi. G G Maf. Well played. Amne. Mafya ile karşılıklı birbirimizi destekleyerek birbirimizi kurtardık. Birbirimize win almasına destek verdik. Juggernaut ve Vampir'i seçmişim. Rastgele ee, suçladığım isimler Juggernaut ve Vampir çıkınca mafya iyice beni destekledi. Güzel oldu. Kazandık. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.